Kankacık tamam.
Riva pas aldığı gibi.
Zaten oğlum bırak taktik vermeyi.
Evet.
Adam zaten oynamamış. Plat 1'de adam. Değil mi ya?
Plat birimde.
Ha.
Takımı iyidir.
Zorlasam kasarım, daha zaman bulamadım.
İşte onu diyorum, oynamamış yani. Ben de gerçi çok oynamıyorum
<laughs>
Takım
ya. Bu bakma, bu Cafu kasıyor hesabı. Cafu kastığı için millet zannediyor ben oynuyorum. Herif günde 85 maç yapıyor ya. Öyle bir deli bu. Yapıyor değil mi 85 tane?
Anasının anneannesi.
Elektriğe %40 zam geliyormuş diyor. Neymar, Ronaldo üzerine kadar daha var diyor. Şu an bir bomba o 44.5. Oğlum bizim takım 44.5. Ya şimdi spam yasak mı abi?
Yasak abi, almasın spam.
Elimi kolumu bağlı. Oo, taçları çıkarmış.
<laughs>
45.5 bond yapmış. Sorumaçı'yı da oraya göbeğe koymuş. Oğlum bu Sorumaçı yine bize çok gol atacak Tafa.
Atar kanka. Müller tutamıyor onu.
Yani bok var illa bu Müller'i koyacaksın yani takıma. Sana da anlamıyorum Müller.
E kanka Vakaş'ı koysan yine be.
Bu Müller nedir senin de bu Müller aşkı ya? İyi oğlum işte bak açık koysana.
Ya kanka bak Vakaş da çöp be.
Abi bakayım. Abi gol geliyor.
Bak
Eğer love ball gelirse gol geliyor.
Kardeş yapma öyle şeyler be.
Vallahi love ball'e bakar.
Yapma be. Keserim ki ben bu topu.
Kesmez. Kesemez. 37K'yı nasıl kesecek ya?
Böyle.
Zaten Kas da bloklayamaz.
Kalsın zaten bloğunu kapatıyor ki.
Ya gelmedi.
51K.
Vallahi gelmedi. Olsun. Belki yine yer RNG falan.
Oğlum 51K bu ciddi mi bu şey burada?
Kaleye gitmiyor. Kaleye 47 falan gidiyor.
kanka bu Sorumaçı'ya de adam blok şey yapıyor. Aynı Matsuyama ile uzaktan şut vurmuş gibi hesabı gibi bir şey oluyor.
<laughs> Abi bloklayamadı.
Yani 41K geldi. 40, 47 geldi buraya.
E demiştim 47 gelir diye.
Dedin ama birader yani bu
<laughs> Yok be, tutar. İlk şut şey değil mi?
vallahi geçirirsen
Kurtarır.
Yok direkt yer.
Matsuyama reisi hemen hemen abi şeye koyarım ha, tuttu onu.
Yemez. Yemez abi, nasıl yesin, bak tuttu işte.
Abi hemen reisimi, hemen reisi bak zaten topu direkt ona atıyor.
Ama bak love ball olsaydı goldü işte. Love ball gelmedi ama.
Abi şuraya bak ya, 85 tane adam var. Ah.
Abi clear gelsin ne olur. İyi.
Gelmemesi lazım. Geldi mi?
Geldi geldi.
Ya gelsene oğlum, benim salağın hiçbir şey çıkmadı zaten ya.
Geldi. <laughs>
Bari bana gelsin topu. Abi ne ballısınız bugün ya.
Aha. Oy.
Bugün ben maç alamayacağım galiba ya.
Şöyle geçmez. Ama geçti.
Ha.
Radunga ile gireyim. Zaten bunun da tüm skill'lerini aldım ben. Kastım da Insight var.
Abi bu Radunga'yı bu parçalar bu ya. Uf ya. Radunga alamaz ki bundan topu be.
Miracle Dribble'ı keser mi?
Bilirsen alır.
Alamaz.
Bilirsen alır.
Bilsem de alamaz.
Bilemez. <laughs> Bilemez abi.
Ayda spamlar başladı.
Abi spam değil bu.
E bu ne?
Ben sadece... Abi zaten kaleye kaç K gidecek? 20K falan.
E ben skill kullanacağım be kanka.
25K.
Aa spamlar başladı. Kapo.
<laughs>
He.
Spam atıyor oğlum bu adam.
Oğlum ne spam abi, ne spam ya?
Kanka sen atamazsın Müller'e Matsu'yla, unut onu.
Olsun enerjisi bitsin bak, benim Müller'in enerjisi bitti. Yazık değil mi Müller'ime benim? Eldivenleri eksiyor adamın.
Müller şöyle bir şey söyleyeyim. Matsuyama karşına Müller geldiği zaman her vurduğun şut Müller %15 full power hızı doldurur.
Ne olursun.
Her tuttuğu şeye karşılık. Bak şeye Rival'la atabilirsen Rival'la bir Natureze oynarsan
O atacak oğlum, ben atmıyorum ki. Matsuyama'ya atıyor abi.
tamam, Rival'la gönder abi.
Tamam Matsu'yu keserim eğer. Auto intercept var.
Yapma be Matsu be.
Aa yakmadı.
Oğlum gelmiyor top bana.
Ama olsun.
Nasıl bir lanet bir şeydeyiz burada ya.
<laughs>
Ay yine şut vurdu.
Abi ya.
Kanka
Çok şanslısın.
Oğlum habire spam habire spam, ben anlamadım ya. Maçtan önce spam yapma diyor.
<laughs>
Bak şimdi deli gibi şut vuruyor bana.
Abi hayır. Top gelmiş, ben orada ne yapabilirim? 3 adam geliyor.
Evet kaptır abi.
Vurmasam alacaklar.
Bak ben Matsuyama'yla spamlamadım, kaptırdım. O abi ben sana söyleyeyim mi?
Ah. Ah.
Alta bakıyorum. Çok zor işimiz.
Matchup girmeden şut vurabilirsin abi. Matsu'yla vur. Ama matchup girme.
Neden abi? Matsuyama matchup bilmesi lazım. Seviyor çünkü öyle şut atmayı. Senin
Aha Goten attım. Vallahi.
abi
İyi. Abi şu an tek bir vuruşa golü atarım. Eğer kalene gelebilirsin.
sen kaleme gelmene gerek yok ki.
Tamam. Alberto'yla girersen matchup'a keserim.
Abi ne yapayım? Bütün adamlar forvette ya. Girdik, Alberto ile girdik.
Vallahi girdin abi.
Abi nasıl çıkacak bu top? Çıkmaz ki buradan ya.
Çıkar. Vallahi çıkar da.
Çıkmaz da.
Alberto.
Bu top buradan çıkmaz kanka. Bu top buradan çıkmaz abi. Bu top buradan çıkmaz. Yine gitti. Abi hepsi forvette ya. At diyor bana Natu'ya. Natu pezevengi forvetten ayrılmıyor ki. Baksana abi.
Helal olsun. Vallahi kesti.
Abi nereye geldi top?
Bana geldi bana. Ben şoti. Bana geldi top.
Ya. White Ball gelmiş bir de. Kimle vuracaksın ki?
Natureza.
Abi PP'de olsun da hala dolmadı.
Ben de oğlum sabahtan akşama kadar şut çekiyorsun bana.
Ucunda.
Bırak da dolsun ya, dolmasın ya.
Ucunda var. <laughs> Bir dolsun tutar zaten. Bir dolsun.
36 doldu mu?
Aha doldu. Ucu ucuna.
Keşke dolmasaydı.
44. Abi 45K geliyor. 44 700.
Tutar tutar.
Tutar mı? İnşallah.
Ben şeyle atamadım.
Atabilir ha.
Rivol'la atamadım.
Allah atabilir. İşte Müller'in sağ solu belli olmuyor.
Gold atsın, hayatta atmaz.
Gol. Ya yeme saçma bir gol ne olur ya. Vallahi yedi ya. Saç abi çok değişik bir kaleci bu.
<laughs>
<laughs> Allah aşkına ya.
Natureza san.
Abi bu Natureza Müller hepsini deliyor bu adam ya.
Abi adam Natureza be ya.
İşte diyorum ya bak Rival'la gene buna bir pas at 48K vuruyor direkt.
Atacağım atacağım. Rivolo Reis'e söyleyeceğim. Bak şimdi o ne yapacak biliyor musun? Sorry maçı mı atacaksın topu ya? Atma ya.
Yok abi gitmiyor zaten o kadar. Şimdi kimle şey yapabilirim ki ben? Neyse bir atalım.
Maç bitiyor maç. Bence sen çok fazla düşünme. İlk yarı bitti.
Kanka hemen Vakaş'ı koy.
Evet evet.
Leo şeyi çıkar, Leo'yu çıkar.
Beraber olmaz.
Hadi çocuklar ofansa, ofansa çocuklar.
Geçmez ya.
Dakika 43. Yok yok buradan geçmez abi. Buradan bu top geçmez abi.
Geçmez.
Ben bu topu buradan geçirtir vermem.
RNG. Hadi belki bir RNG olur, bir şey olur.
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. RNG bir ne olacak? İkincisi neden olsun? Bak.
Ya vallahi golü nasıl yedin ki?
Ah. Tut vuracaktım, vuramadım. Ah. Şimdi Bakaşı alıyoruz abi.
Hmm.
Ondan sonra bunu çıkartıyoruz. Pascal'ı mı alıyoruz?
Aynen kanka.
Oradan gelirse bizim ağzımızı burnumuzu kıracak ama. Ne yapalım, sağlık olsun. Bontumuz 44,5. Yalnız taçileri biz görmedik oyunda be. Taçiler ne işe yarıyor?
Ya Allah hiçbir işe yaramıyor abi ya.
Hiç görmedim oğlum, çıkmadı bir yere de pasör olarak kullanmadım. Paslatmadılar. Meçaba da girmediler.
Ben Tsubasa Ozora derim. Şoti gider Tsubasa Ozoro der. Vüvü. Mustafa. Şoti, selamünaleyküm Şoti. Mustafa'cığım hoş geldin yavrum. Geç kalmadın mı ya? Şu an Çankaya abi orada acayip taktiklerle uğraşıyor.
Yok be abi. Bir şeylere uğraştım da yedeklerim yanlış olmuş.
Taktik yapıyor. Şoti bir kere geldi. Bir geldi, bir geldi.
Sadece.
Oo, bu Zidane'ını özlemiştim senin. Senin Zidane'ın çok tehlikeli.
<laughs>
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olunuz, var olunuz. Boşalabilirsiniz. Hoş. Gel yavrum. Gelsin hadi. Kim geliyor? Gel. Gelsin bir baba yiğit. Gelsin. Sen mi geleceksin Tsubasa? Gel yavrum. Bu Tsubasa benden topu alabilir mi? Hayatta alamaz. Basarım çalımı giderim abi. İnsek minsek yok değil mi bu herifte? Vallahi yoktur herhalde. Bu ara Naruto sarar ya. Tavo sen Naruto'yu biliyor musun ya?
Yok kanka bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum abi. Bunlar bana diyor ki Naruto al abi. Naruto candır. Tsubasa! Yedim oğlum. İlk yarının 45 dakikasını yedim burada. Merak ediyorum şu an. Tamamıyla bunu meraktan yapıyorum. Bence de Naruto sarar. Naruto ne ya? Güzel bir çizgi film animesi diye tahmin ediyorum. Merak ettim. Ve merakımdan dolayı şöyle bir matchup'a giriyorum abi. 37k intercept, 37k tackle atıyormuş. Bence çok iyi.
Abi bloklamadı pasını ya.
Bloklamasın ya. Ben pas atmayacağım ki.
Abi ne yapacağım? Pas atacağım.
Neden? Nereden biliyorsun?
Renk 10'da şoti.
E orada ceza sahası içi bomboş. Pas atar.
Olsun.
Renk 10'da şoti ona göre.
Atmam pas be.
Yok.
Vuracağım bir tane. Ağzını burnunu kırayım ona. Aa, vuramadım.
Allah attı. Da bu.
İşte bloklar mı benim o sıkıntı.
Hı.
Allah'ım zaman yetmedi. Neyse. Anam ne yaptı bu?
Kesemedi. Vallahi kesemedi.
Abi bu da abi remedi arkadaş.
<laughs> Önüne gelen değil mi?
Abi de adam geliyor. Abi de adam geliyor be ya. Bu nasıl bir şeydir bu ya? Oğlum bunun götü çıktı. Bu pasmas veremez kimse ya. Vuruyorum ben buradan gidiyor.
Golden Hawk shoot. Vallahi bununla pasmas veremem kimseye ben.
Golden Half niye vurdun?
Ne yapayım, o vardı elimizde. Onu münasip görmüşler bana.
Ha, SCH yok. Doğru.
Yok yok, FC yok. En azından kalecini yorayım senin abi.
Şimdi buna
Ağzının içine kadar girdim yani.
şimdi bu orantısız Müller bunu da yer.
Ama bunu yemesi lazım. Bunu yemezse çok kırılırım yani şu an.
Vallahi yiyecek.
Bak şu an bak pat diye kırılırım ya.
Nasıl yesin ya?
Bunu yesin.
Renk, moment, stat hepsi var.
Evet tuttu.
İyi.
Bunu yemesi lazım be ya.
Yiyemez be kanka, o kadar da değil yani.
Neden abi? Ben o kadar uğraştım, içeri girdim. Bir emek sarf ettim yani. Baba kaptırdı topu.
Nasıl kaptıracak ya? Bu adam atar.
Basbaya. Kaptırdın topu birader.
İmkansız.
Kardeş ben aldım o topu senden bak.
Kesemez.
Yani sen istediğini yap.
Kesemezsin.
Full power'ına güvenme.
Abi kesemezsin.
Aldım o topu. Of yine yine var bunda. Şoti, Naruto yılların animesi 1970'te çıktı.
Kesemez mi?
İzleyek mi Şoti? Bir ara çok güzel.
Kesemez.
Sen de seversin. Vallahi benim bütün adamlarımı geçti bu be.
Abi demiştim kesemezsin. Bu adam deli bir şey.
Abi yine yine diyor ya. Ne yaptın? Nereye kadar gittin? Gittin bunu attın.
E tamam belki geçer abi. Matchup'ı bilirsem geçer.
Neden? Aa, A skill'leri var bunun. Nasıl geçecek bu ya? Sen iyi misin?
Görürsün. Bilmem belli olmaz.
Abi bu geçmez ya. Ben tackle basıyorum bak. Hepsini de alıyorum. Tackle hepsini alır. Aa, almıyormuş.
Vallahi aldım.
Aldı be. Ağzımdan şey düştü lan. Şaşırdım amına koyayım taçıyı görünce öyle. Bir o yana gidiyor, bir bu yana gidiyor. Evet. Kardeş, gelelim şimdi kuru fasulyenin faydalarına. Acaba Şoticik ne yapacak?
Ne yapacaksın abi şu an düşünüyorum.
Ben de merak ediyorum. Ne yapam? Ne yapam kardeş?
Abi ben garantiye aldım. Sen çalım atsan da tutar bu. Abi Rainbow attın ya.
<laughs> Ama full power bastım biraderim ya.
Atacağın yeri.
Yürü koçum. Oğlum ben burada havaya girdim şu an. Ha. Çok fena havadayım. Yani beni pompayla biri şişirdi sanki. Çankaya.
Vallahi abi. Tutar da.
İkinci yarı hiçbir şey yapamadın ya. Shotinaru hayatımda izlediğim en iyi hikayeye sahip anime. İzlemeni tavsiye ederim.
Tutar herhalde.
8 kere izledim. Hayda.
Yok abi gol ya.
Gol bu gol. Bunu nerede çıkaracaksın abi?
Bu da gol.
Aha çıkardı.
İyi, helal olsun.
Ya şu dilime benim bir şeyler yapmam lazım ya.
Vallahi tuttu.
Ne dersem tersi çıkıyor ya. Ama bunu yememesi, tutmaması lazım bunu. Bak elin adamı geldi. Var mı lan bunun şutu? Şut vurmak istiyorum ben.
<chuckles>
Yok.
İyi abi.
Kanka Santana'yı tutar mı?
Alberto San.
Rising Sun Killer ya bir de.
Evet.
%5 statları da artıyor Rising Sun'a karşı.
Yok abi. Sağ ol abi. İyi maçtı.
Eline sağlık Çankaya. Güzel maçtı ama sanki gerçi ilk yarı sen oynadın ha.
Eline sağlık. Gelemedim. İlk yarı baskın oynadım da olmadı.
Evet. Allah'tan bir tane osuruktan.